Değerli izleyenler, tercih günleri kapsamında şimdi İnşaat Mühendisliği ile birlikteyiz ve İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcısı Doktor Öğretim Üyesi Sayın Kutalmış Recep Akça ile birlikteyiz. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, merhabalar.
Hocam sadece binaları değil, günümüzü ve geleceği inşa eden bir bölüm diyelim.
Evet.
Ve ilk önce sizi bir tanımak isteriz. Kutalmış hocamızın akademik ve idari olarak yaptığı görevler nelerdir? Daha sonra bölümle ilgili tanıtımınızı rica edeceğiz.
Doktor öğretim üyesi Kutalmış Recep Akça. 12 senedir bu üniversitemizde görev yapıyorum. Daha öncesinde Sakarya Üniversitesi ile beraber 2012'den itibaren bu üniversitede görev yapıyorum. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi bünyesinde. Bu arada tabii tüm öğrencilerimize, aday öğrencilerimize başarılar diliyorum tercih sürecinde.
Evet.
Zor bir dönem atlattılar.
Evet.
Önemli bir maraton, bir senelik. Daha sonrasında şimdi tercih dönemine geldiler. Umuyorum hepsi için en hayırlısı olacaktır. En istedikleri şekilde bu tercih süreci sonuçlanır.
İnşallah.
Lisans eğitimimi Sakarya Üniversitesi'nde tamamladım. Daha sonrasında yüksek lisans eğitimimi Yıldız Teknik Üniversitesi'nde tamamladım. Doktora eğitimimi de kendi burada üniversitemizde tamamladıktan sonra doktor öğretim üyesi olarak üniversitemizde görev yapıyorum. İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkan Yardımcısıyım aynı zamanda. Kendimle alakalı söyleyeceklerim bunlar.
Evet hocam, bölüme geçmeden önce aslında belki şunları konuşabiliriz. İnşaat mühendisliği özellikle asrın felaketini yaşadık ve dünyada da bu felaketler maalesef sık sık devam ediyor, tekrarlıyor.
Maalesef.
İklim değişiklikleri, göç, bunların hepsi belki inşaat sektörünü çok dramatik yönde etkileyen olaylar.
Evet.
İnşaat mühendisliği belki yeniden bir yükselen trend olmaya başladı.
Evet.
Bu bağlamda Teknoloji Fakültesi inşaat mühendisliğini bize kısaca anlatabilir misiniz? Bir yapısı, akademik yapısı olabilir, öğrenci yapısı olabilir. Sonra yavaş yavaş müfredata doğru gireriz.
Tabii ki.
Bölümümüz analitik düşünme yeteneğine sahip, aynı zamanda üniversitemizin mottosuyla da paralel olarak bilgiyi beceriyle bütünleştiren mühendisler yetiştirmeyi hedefleyen bir bölüm.
Evet.
Bölümümüzde 3 tane profesör, 7 doçent, 9 doktor öğretim üyesi ve 4 de araştırma görevlisi olmak üzere 23 tane hocamız mevcut. Genç ve dinamik bir kadroya sahibiz.
Gözüküyor hocam.
<laughs> Teşekkür ederim.
<laughs> Evet.
Yaklaşık 10 yıldır mezun veriyoruz. Tabii çok daha yeni gibi gözükse de aslında köklü bir geleneğe de sahibiz. Köklü bir geleneğin temsilcisi olarak kendimizi görüyoruz.
Evet.
Sakarya Uygulamalı Bilim Üniversitesi'nden önce Sakarya Üniversitesi sürecimiz var. Daha öncesinde de geleneklerimiz İstanbul Teknik Üniversitesi'ne dayanıyor. Dolayısıyla mühendislik eğitimi anlamında köklü bir geleneği temsil ediyoruz diyebiliriz. Aynı zamanda genç olmamız da bir avantaj olarak görüyoruz kendimizde. Aynı zamanda tabii bu genç kadromuzun getirdiklerinin yanında öğrencilerle etkin iletişim içerisindeyiz. Öğrencilerimizle hala da, hatta mezunlarımızla da aktif olarak iletişimimizi sürdürüyoruz. Aktif şu andaki öğrencilerimizi de her an kabul ediyoruz.
Hı.
Onların sorunlarına çözüm bulmaya çalışıyoruz. Sıkı güzel ilişkiler içerisinde olduğumuzu aynen öyle o şekilde söyleyebiliriz.
Elinizi hemen çekmiyorsunuz üzerlerinden. Hocam demin özetledim ama yine bölüme gireceğiz. Biz aslında şöyle bir merak ettiğimiz bir konu.
Tabii.
Diğer bölüm tanıtımlarında da aslında benzer soruları sorduk. Bir kişi inşaat mühendisliğini artık neden tercih etmeli? Dünyada ve ülkemizde artık önemi nedir? Biraz arkadaşlarımızı nasıl yönlendirebiliriz bu anlamda?
Tabii şöyle, inşaat mühendisliğinin aslında İngilizce ismine baktığımız zaman burada civil engineering olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla medeniyet mühendisi olarak bunun çevirisini söyleyebiliriz.
Evet.
Yani medeniyet mühendisi olarak baktığımızda da işin içerisine insanlık var oldukça ve bu insanlığın sonuçta barınma, ulaşım gibi ihtiyaçları da var oldukça bunu dikkate aldığımızda inşaat mühendisliğine olan ihtiyaç hiç bitmeyecektir.
Hı hı.
Biz o düşüncedeyiz. Ve aynı zamanda şu da var, gençlerimiz çok istekli ve meraklılar yurt dışında bulunmaya. Yurt dışında eğer bulunanlar da varsa genelde turistik yerlere gittiğinizde, baktığınızda hep böyle tarihi yapılar tercih edilen, turistik görülmeye değer yapılan hep inşaat yapılarının, yani inşaat mühendisliğini ilgilendiren eserlerin olduğunu görüyoruz çoğunlukla sanat eserlerinin yanında tabii ki.
Evet.
Dolayısıyla yapılan eserler uzun süre geçerliliğini koruyor ve aynı zamanda tabii ki şunu da atlamamak lazım. Maalesef geçen sene acı bir şekilde kendisini hatırlattı. Deprem gerçeği var. Ülkemizde bir aktif deprem kuşağında yer alan bir ülke. Dolayısıyla bu deprem sonucunda konut stoklarında yenilenmesi maalesef gerekiyor ister istemez. Bu bağlamda da son yıllarda biraz duran bir dönem geçiriyor gibi gözükse de bu sene itibariyle Tekrardan hareketlenme oldu. İnşaat mühendisi olan taleplerde artış gördük. Bölümümüzün tercih edilirliğinde geçen sene itibariyle artışlar gördük. Ve dolayısıyla geçen seneki hatta bu Kahramanmaraş merkezi deprem sonrasında da hasar tespit çalışmaları da dahil olmak üzere çok sayıda inşaat mühendisine ve yeniden deprem konutlarının yapılması gibi faaliyetler için çok sayıda inşaat mühendisine ihtiyaç duyulduğunu gözlemlemiş olduk. Dolayısıyla bu şekilde süreç devam edecektir diye düşünüyoruz.
Hocam sahanın ihtiyaçlarını tanımladınız. Sahanın ihtiyaçlarına uygun bir eğitim ve müfredatımız, laboratuvar imkanlarımız var mı?
Evet.
Gelen öğrencilerimizi bu yaşayacakları çağa uygun mezun edebiliyor muyuz? Biraz isterseniz bundan bahsedelim.
Tabii ki çok aslında aktif bir laboratuvarımız var bizim çalışan. İnşaat mühendisliği bölümünün içerisinde bizim ana bilim dallarımız var, alt dallarımız var. Yapı, yapı malzemesi, yapı mekaniği, hidrolik, geoteknik, ulaştırma gibi dallar var. Sadece konut olarak bakılmaması gerekiyor inşaat mühendisliğine.
Evet.
Ve bu dallar içerisinde de dallar için de laboratuvar imkanlarımız var. Geoteknik laboratuvarımız, yapı malzemesi, yapı mekaniği laboratuvarlarımız mevcut. Aktif olarak öğrencilerimizi buralarda çalıştırıyoruz. Dolayısıyla üniversitemizin de sloganına uygun olarak bilgiyi beceriyle bütünleştirerek bu şekilde mezun etmeye gayret ediyoruz.
Hocam tam burada eğitim modelinden bahsedelim. Öğrencileri sektörün içine nasıl sokuyoruz? Eğitim modelinizi nasıl uyguluyorsunuz? Biraz bunu anlatır mısınız?
Bu noktada aslında çok güzel izlediğimiz bir yöntem var. Üniversitemiz bunun öncüsü durumunda. Artı bir eğitim modelini takip ediyoruz.
Evet.
Yani burada 8 yıllık eğitim içerisinde bir dönem, 7 dönem üniversitemizde eğitim görüyorlar. Okulda bir dönemde sektörde doğrudan bir firmada mezun olmalarına yakın aşamada eğitimlerine devam ettiriyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla bu süreç içerisinde daha henüz mezun olmadan tecrübe kazanma imkanı sağlıyorlar.
Hı hı.
Şu anda tabii gençlerimiz biliyor. Yani ilk bir iş başvurusu yaptıkları zaman tecrüben var mı diye soruyorlar. Burada bizim öğrencilerimiz henüz mezun olmadan bu tecrübeyi kazanmış oluyor ve aynı zamanda şöyle bir şey, kendilerini tanıtmış oluyorlar.
Evet.
Gittikleri güzel firmalarda iş teklifleri alarak hızlı bir şekilde iş bulma imkanına da sahip oluyorlar. O noktada da hatta şunu da örnek vermek isterim yeri gelmişken. Bölümümüzden mezun öğrencilerimiz yaptıkları bu işletmede mesleki eğitim 7+1 uygulamalı eğitim modeli sayesinde çok büyük projelerde ülkemizin son yıllarda gerçekleştirmiş olduğu Çanakkale 1915 Köprüsü, Osman Gazi Köprüsü gibi mega projelerde görev alan çok sayıda mezun mühendisimiz var.
Hı hı. Çok güzel.
Dolayısıyla bu noktada bunu da uygun olduğunu, güzel olduğunu öğrencilerimiz açısından düşünüyoruz.
O zaman buradan mezun ettikten sonra iş alanlarından biraz konuşmaya başlayalım. Öğrencilerimiz inşaat mühendisliğinden mezun olunca hangi alanlarda, hangi projelerde ve nasıl yer alabilirler? Ne gibi bir iş olanağı bekliyor onları?
Hocam inşaat mühendisi çok geniş bir alanı var. Çok geniş bir istihdam olanağı var aslında. Sadece dediğim gibi konut olarak düşünmemek gerekiyor. Yani ulaşımla alakalı demiryolları, karayolları, havaalanları, barajlar, köprüler, bunların hepsi tamamı inşaat mühendisliğini ilgilendiren alanlardan.
Evet.
Dolayısıyla buralarda görev alabiliyorlar. Kamu sektöründe, kamuda, özel sektörde olduğu gibi kamuda görev yapabiliyorlar. Çevre şehircilikte, belediyelerde inşaat mühendisi olarak görev yapabiliyorlar. Aynı zamanda akademisyen olabiliyorlar. Şu anda halihazırda çeşitli üniversitelerde akademisyen olan mezunlarımız var.
Hı hı.
Araştırma görevlisi olan mezunlarımız var. Buralarda görev alma imkanları var öğrencilerimizin.
Evet. Hocam son olarak bölümde diğer bölümlerimizde de konuştuk. Bizler öğrencilerimizi sadece sınıflarda, teorik derslerde boğmuyoruz. Dolayısıyla proje odaklı çalıştırıp ödevler veriyoruz.
Evet.
Yeteneklerin gelişmesinde bu projelerin çok önemli olduğunu düşünüyoruz. İnşaat mühendisliği bölümü olarak öğrenci projeleriniz ya da verdiğiniz bitirme projelerinden biraz bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz?
Tabii ki sektörün ihtiyaçlarına yönelik çalışmalar yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle onu söylemek isterim.
Hı hı.
Onun haricinde de TÜBİTAK'ın 2209A ve 2209B öğrenci projeleri var. Bunlarla öğrencilerimizin bitirme çalışmalarını desteklemeye çalışıyoruz. TÜBİTAK projesi kapsamında yapmalarına gayret ediyoruz bunu. Daha ikinci sınıftan bu öğrencilerimizi bulup bu TÜBİTAK projelerine yönlendirmeye çalışıyoruz. Onun haricinde ben tabii yeri gelmişken şeyi söylemek isterim. MÜDEK akreditasyonu olan bir bölümümüz. Uluslararası geçerlilik var. Dolayısıyla mezunlarımızın mezun olduktan sonra Avrupa'da çeşitli üniversitelerde de görev alma veya özel sektörde çalışma durumları da var. Hatta yakın zamanda Almanya'da Karlsruhe Enstitüsü'nde çalışan bir işe başlayan, daha doğrusu yüksek lisansa başlayan bir öğrencimiz oldu. Güzel haber aldık.
Hı hı.
Dolayısıyla bu konuda da öğrencilerimizin avantajı olduğunu düşünüyorum. Ve son olarak şey de söylemek isterim. Mezunlarla iletişimimiz hala daha sürüyor derken bu aslında büyük bir aile olduğumuzu da gösteriyor. Bizim mezunlarımız da hatta üniversitemizde ilk diye zannediyorum.
Evet.
İlk ve tek durumda şu anda. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda Mezunlar Günü düzenledik.
Mezun buluşması.
Burada mezunlarımızla tekrardan bir araya geldik. Aileleriyle, çocuklarıyla geldiler buraya. Tabii sadece bir buluşma değil, buradaki güzel anılara sahip olduklarını burada görmüş olduk. Tekrardan bu anılarını yad etmek için geldiklerini gördük. Bu tabii işin sosyal boyutu. Onun haricinde teknik boyutunda ise bunların hala da birbirleriyle iletişim içerisinde olması mezunlarımızın birbirlerine önemli projeler için referans olmalarını da beraberinde getiriyor ve dolayısıyla istihdamı bu da kolaylaştırıyor.
Evet.
Bunu da ifade etmek isterim.
Hocam o zaman inşaat mühendisleri yeni adaylarını heyecanla bekliyor.
Evet.
Tanıtım için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki bölüm makine mühendisliğiyle devam edeceğiz.
Gençlerimize başarılar diliyorum. Sağ olun.
Sağ olun. Teşekkürler.